Yüze yağ enjeksiyonu sık yaptığımız uygulamalardan biri. Yüzdeki hacim eksikliklerini gidermek için, kontür bozukluklarını düzeltmek için yağ gerçekten çok iyi bir materyal. Sadece hacim eksikliğini gidermekle kalmıyor. Canlı hücreler verdiğimiz için deri kalitesini de arttırıyor. Vücudun herhangi bir bölgesinden aldığımız yağı kullanacağımız bölgeye göre mekanik olarak incelterek uygulamayı yapıyoruz. yüzde otuz kırklık bir hacim kaybı yaşayacağımızı da hesaba katarak uygulamayı yapıyoruz. Verdiğimiz hücreler canlı olduğu için yağ kalıcı bir dolgu maddesidir. Tabii canlı hücreler olduğu için zaman içinde biraz hacim kaybı gelişebilir ve yıllar içinde bu uygulamayı tekrarlamak gerekebilir. Unutmadan sadece yağ enjeksiyonu yaparak kök hücre transferi yaptığını iddia eden bazı tanıtımlar görüyorum. Doğru, kök hücre yağ hücreleri içinden elde edilebilir. Ama bizim yağ enjeksiyonu için aldığımız yağın içinde oransal olarak çok az sayıda kök hücre var. Kök hücre nakli yapıyorum diyebilmek için bu alınan yağın belli bir işlemden geçip kök hücrelerinden yoğunlaştırılması gerekiyor. Yani yağ enjeksiyonu etkili, güvenli bir yöntemdir. E, fakat kök hücre nakliyle e, farklı bir uygulamadır.